Herkese merhabalar arkadaşlar. Bücür T V'ye hepiniz hoş geldiniz. Bugün Armağan Oyuncak'ta alışveriş yapacağız. Acaba yüz T L'ye neler alacağız? Hadi isterseniz oyuncak alışverişine başlayalım. Evet arkadaşlar, sepetimi aldım ve alışverişe başlıyoruz. Bakalım neler varmış. Önce bir Barbie'lere bakalım isterseniz. Bakın çok güzel Barbie'ler var. Burada da minik aksesuarlar. Bakalım neler varmış. Bakın burada kek yapmak için bir seti var. Pasta yapıyor. Çok güzel. Bakalım başka. Burada da yemek yapıyor. Çok güzel setler. Minik ve tatlılar. Bakalım başka neler var. Barbie'lerin yanına geçelim. Barbie'nin havuzu, Chelsea'nin evi. Hepsi muhteşem görünüyor. Bu oyuncakların hepsini tanıtmıştım arkadaşlar. İsterseniz önceki videolardan izleyebilirsiniz. Bakalım. Burada kuaför seti var. Aşağıda minik Barbie'ler var. Ve burada da Barbie ve Ken. Barbie ve Ken yemek yapıyorlar. Bakın çok güzel. Böyle bir set alsam arkadaşlar yüz lirayı bitirmiş olurum. Onun için daha minik oyuncaklar alacağım. Bakalım burada da Dreamtopia serisi var. Burada da Barbie'nin meslekleri var. Burada veteriner. Ve burada da öğretmen. Barbie'nin dans eden atı. Bu oyuncağı da tanıtmıştım. Çok güzel. Minik Chelsea'ler. Vay canına, işte burada da Barbie'nin arabası. İlk olarak biraz geziyorum arkadaşlar. Daha sonra alışveriş yapacağım.
Arkadaşlar siz de tanıtmamı istediğiniz bir oyuncak varsa yoruma yazabilirsiniz adlarını. Bakın burada da poniler var. My Little Pony'nin sürpriz paketini alabiliriz. Bakalım neredeymiş? İşte burada da Little Pet Shop. Çok tatlı minişler. Bakın siyah beyaz minişler kırk üç liraymış. Vay canına, çok güzel. Ama arkadaşlar çok pahalıymış. Bakar mısınız? Maalesef şimdi alamayız. İşte bakın sürpriz paketler buradaymış. Hadi birkaç tane sürpriz paket alalım. Bir tane My Little Pony alalım. Bir tane de minişler. Toplam yirmi lira oldu. Şimdi seksen T L'lik alışveriş yapacağız. Hadi devam edelim. Bakın burada Elsa, Anna. Çok güzel bebekler. İndirim de varmış. İşte Polly Pocket oyuncakları. Bu oyuncakları çok seviyorum.
Moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Cows in the pasture, moo moo moo. Skip to my loo, my darling.
İşte Rapunzel. Burada da Cinderella.
Wagon painted blue, little red wagon painted blue, little red wagon painted blue. Skip to my loo, my darling.
Baby Alive.
Off to Texas two by two, off to Texas two by two, off to Texas two by two.
İşte Prenses Sofya'nın oyuncakları da buradaymış.
Skip to my loo, my darling.
Bakın burada da takı tasarım oyuncakları var. Kendi takınızı kendiniz yapabilirsiniz. Trolls ürünlerinde de yüzde kırk indirim varmış.
Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do? Lost my partner, what'll I do?
Çok tatlılar.
Skip to my loo, my darling.
Sürpriz paketlerini alabiliriz Trolls'ların.
Found my partner, love is true. Found my partner, love is true.
Bir tane Trolls sürpriz paketi alalım.
Found my partner, love is true. Skip to my loo, my darling.
Arkadaşlar daha çok sürpriz paket ve sürpriz yumurta almak istiyorum.
Lou, skip to my loo, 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 skip to my loo, skip to my loo, my darling.
Başka oyuncaklara da bakalım. Bakın bu ürünlerde de indirim var. Almak isteyenler kaçırmasın. İşte cici biciler yüzde elli indirim. Hem de tüm ürünlerdeymiş. Cici bicilerin sürpriz paketlerini almak istiyorum. Avrupa seyahatinden sürpriz paketler. Bir tane parti aldık, bir tane de Avrupa seyahati alalım. Bakın burada da yumurtalar var ama fiyatları çok pahalı. İsterseniz bunları başka zaman alabilirim. Bakın burada da mutfak seti var. Çok güzel. Barbie'nin mutfak setini yenileyebilirim. doksan beş liraymış. Oyun hamurları. Şimdi Play-Doh oyun hamurlarının oraya gidelim. Rengarenk oyun hamurları, simli. Bakın burada da setler var. Hamburger seti. Çok güzel yemek yapma setleri var. Bakın burada da pizza yapma seti var. Bu seti de tanıtmıştım. Çok güzel.
Bakın Play-Doh eğitim setinde de indirim varmış. Bir tane de Play-Doh sürpriz yumurta oyun hamuru seti alalım. yirmi liraymış. Burada da ponny var. Play-Doh cızbız ocakta da var canına harika bir indirim varmış arkadaşlar, bakın. Bu fırsatı kaçırmayın. Niloya'nın market arabası. Burada da pazar arabası var. İşte Niloya'nın evi. İki katlı, ayrıca bir katlı da olabiliyor. Bakın bu şekilde. Bakın burada da kostümler var arkadaşlar. Elsa, Cinderella, burada da Rapunzel. Sizin favoriniz hangisi? Benim aralarından Elsa. Çok güzel bakın. Diğerleri de çok güzel ama favorim Elsa'nın kostümü. Bakalım başka neler varmış. Burada da yumuşak peluşlar var. Çok şekerler. Bu peluşlara da bayıldım arkadaşlar. Ama en çok beğendiğim işte burada. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi? Tabii fiyatı da çok güzel arkadaşlar. Burada da başka bir ev var arkadaşlar. Bu da çok güzel. Ahşap çok güzel bir ev. Burada da kostümler var. Bakın peluşlar. Çok tatlısınız. Parti oyuncakları, parti malzemeleri, kostümler. Bakın poninin de varmış.
Güzel peluşlar arkadaşlar. Bakın çok güzel bir flamingo. İşte burada da emojiler var. Siz de en çok kullandığınız emojiyi yoruma yazın. Burada fazla çeşit kalmamış ama. Bakın Pepe'nin peluşları. Boyutlarına göre fiyatları değişiyor. Peluş oyuncakları biraz daha gezelim arkadaşlar. Bakın ne kadar da kocaman bir panda. Burada da bir ayıcık var. İşte burada da minik peluşlar. Disney karakterleri. Bakalım başka neler var. Poniler. Çok tatlı. Burada da anahtarlıklar var. Yine kostümler var arkadaşlar. Farklı çeşitleri de var. Diğer prenseslerin kostümleri de. Pamuk Prenses, Sofia. Hepsi var. Burada da ayakkabıları, terlikleri, taçları var yukarıda da. İşte bir sürü peluş arkadaşlar. Çok tatlı oyuncaklar. Bakın yazar kasa. Çok tatlı Niloya. Bakın Niloyalı kalemlikler. İsterseniz kalemlik yerine buralardan kesip iplerini sadece Niloya'yı da çıkarıp oynayabilirsiniz arkadaşlar. Minik bir Niloya oyuncağı oluyor. Hatta arkadaşlar sanırım indirimde indirimdeyken alabilirsiniz. Burada da Niloya oyuncakları, Niloya Tospik. Bakın yukarıda da çerçeve var. Harika kanatlar, dev lollipoplar. Hadi bir tane de bundan alalım.
Bir tane jet olandan alalım. Evet, dev lollipop. İçinde çakıl ve sürpriz oyuncaklar var. Acaba bize nasıl oyuncaklar çıkacak? Devam edelim alışverişe. Mantar kumbaralar. Evet arkadaşlar, çok güzel squishler gelmiş. Bakar mısınız? Önceden yoktu bunlar. Yeni gelmiş büyük ihtimalle. Bir sürü çeşit. Bakın. Bakın burada yumuşacık squishy'ler. Bakalım başka neler alabiliriz. Bir sürü sürpriz paket var burada. Minyonlar da varmış. Harika kanatlar. Minik harika kanatlar puzzle'ları. Bakın burada da sürpriz paketler var. Sosyete şekerleri, Pepe ve Hello Kitty. Burada da minik kumbaralar var. Harika kanatlar. Hadi bir tane de bundan alalım. Hadi bir tane de sürpriz yumurta alalım. Niloyalı bu sefer. Bakın farklı renkleri de var. Çok tatlılar. yüz liraya geçmemek için birer tane alıyorum. Bakın burada da harika kanatlar sürpriz paketleri var. Mini figürler çıkıyor içinden. Bir tane de bundan alalım. İşte burada da figürler. Bakın bu setler de çok güzel arkadaşlar. Ve Pink Pie sürpriz topları.
Bakın Pikmi Pop sürpriz yumurtaları büyük, orta ve küçük boyları var. Burada da boyama kitapları. Evet arkadaşlar, isterseniz alışverişimizi tamamlayalım. Bakalım ne kadar tuttu. Hemen gidelim kasaya. Evet arkadaşlar, kasaya geldik. Bakın arkada da indirimli ürünler var. Bu fırsatları kaçırmayın. Hadi şimdi bunları bakalım yüz T L'ye geçecek mi arkadaşlar? Hemen kasadan geçirelim. Evet arkadaşlar, bir tane ürün çıkarmam gerekiyor. Acaba hangisini çıkarsam? Bakın burada altı lira gibi bir şeydi. Bunu çıkarırsak sanırım tam yüz lira olacak. İşte evet. Evet, tam yüz T L.